Bir dakika beyefendi.
Ya kızım orada! Yağmur. Ay. Ay çok. Yağmur çok korktum Yağmur. İyi misin hayatım? Ha? Yok bir şeyin değil mi? İyisin değil mi yavrum? Oh! Yağmur beni öldürecek misin ya? Beni öldürecek misin? Biz ne konuştuk telefonda? Şu arabadan niye inmiyorsun ya? Neden inmiyorsun? Neden inmiyorsun? Nasıl geldiğimi bilmiyorum buraya ben Allah aşkına ya. Elim ayağım titriyor gerçekten. İyi misin kızım?
Kızım deme bana.
Ha?
Ya mafyanın oğlunu hayatımıza soktun. Adamlar bizi takip ettiler, az kalsın öldüreceklerdi. Bir tek ölümümüze yol açmadın kalmıştı baba, onu da yapıyordun.
Anlıyorum çok sinirlisin, çok kızgınsın. Yani yaşadığın şey telafisi mümkün olmayan bir şey.
Bir dakika sus, bir sus. Sen bu yüzden mi kızgınım sanıyorsun sana? Ha? Ben yıllardır her gün sinirli uyanıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musun baba? Çünkü kızmayı bıraktığım gün seni unutacağım diye korkuyorum.
Gel buraya gel. Ben buradayım. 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 Bir, bir yere gitmiyorum ben, tamam?
Yoksun. Yoksun, yoksun. Yoksun. Bundan sonra da olmayacaksın. Ben annemin boşanmak istediğini de biliyorum. Üzüldüm. Demek ki içimde bir umut kırıntısı kalmış. Demek ki içimde bir şey kalmış. Ama sonra şu halini hatırladım. Üstten bakan, hep haklı olan. Bu halinle yok arasında bir tercih yapacaksam olmamanı seçiyorum. İyi olacak. İyi olacak. Artık sana kızgın uyanmayacağım. Her gün biraz daha silineceksin anılarımdan. Sen de bunları böyle bil ve öyle devam et savcılığına. Tamam mı? Biz bir şekilde düşe kalk unuturuz seni.
Savcım. Biliyorum ağzımı burnumu kırmak istiyorsun. Hakkın var. Da bunu sonraya mı bıraksam? Ne bileyim. Çok zor geçen bir gündü yani. Savcım.
Geç arabaya geç. Arabaya geç. Yağmur. Annene telefonda küçük bir kaza geçirdiğini, yardım istemek için beni aradığını söyledim. Tamam. Bundan başka bir şeyden haberi yok. Bundan da haberi yok. Tamam. Öyle kalması gerekiyor.
Yani yalan söyle diyorsun öyle mi?
Teyzeciğim, kuzum iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok. E, arabada hasar.
Hasar önemli değil. Bir yerine bir şey oldu mu? Saklama benden bak.
Yok sapasağlamım.
Nasıl oldu?
Ee, şey... Kaza yaptım. Çok korktum, ben de babamı aradım. O kadar.
Kaza yaptın, babanı aradın. Ne zamandır aklına böyle durumlarda baban geliyor senin? Doğrusunu anlatır mısın bana?
Doğrusu o işte. Yağmur hatalıymış. Adli vakaya dönüşecek diye korkmuş. Burada olduğum için de beni aramış yani bu.
Böyle mi oldu?
Ee, aynen öyle oldu. Yani başka ne olabilir? Tamam artık bitti mi? Çok yoruldum. Ben geçiyorum içeri.
Tamam hadi geç sen geç.
Yarın sabah kahvaltıya gel.
Tamam.
Uzatmayalım artık, anlatalım çocuklara durumu.
Boşanacağımızı mı söyleyeceğiz?
Yani en azından beni bu konuşmayı yaparken yalnız bırakma.
Tamam.
E tereyağı yok. Babam seviyor.
Git getir o zaman Altay. Ayağına bekleme.
Dikkat et.
Ne zaman geliyormuş anne?
Bilmiyorum, gelir herhalde. Geldi. Yağmur, hadi karşıla babanı.
Günaydın Yağmur.
Buradayız.
Tamam Yağmur. Biraz sonra duyacağın şeyler için senden anlayış bekliyorum. Tamam kızım.
Ne duyacağım?
Niye dikiliyorsunuz? Hazır kahvaltı hadi.
Babacığım benim ya. Ne haber?
İyi.
E, oturalım. Hı. Selim,
Ee, size söylemek istediğim bir şey var.
oturarak mı konuşsak?
Ee, yıllık izne ayrıldım ben. O yüzden biraz burada kalacağım. Sitede bir ev tuttum.
Ne evi ya?
Süper. Bir dakika. Burada niye kalmıyorsun ki?
Burada kalmıyorum çünkü misafirim var. O yüzden de bir ev kiralamak daha mantıklı oldu.
Hem misafirin var.
Biz bir konuşalım mı Selim? Siz masada kalıyorsunuz. Ne demek ev tuttun? Ne konuştuk biz seninle?
Konuştuk Canan, evet ama yapamıyorum, olmuyor. Yapamayacağım ben Canan. Ben boşanmayacağım.
Öyle böyle kaynaşmadık. Arandığını aldın mı? Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen bak. Ben seni bitireceğim ama. Ben seni bitireceğim.
Saçmalama saçmalama.
Alış lan bana, bir süre buralardayım ben. Ben seni... Lojman bebesi. Sal. Gidiyor. Salsana ya abi.
Yeter! Yeter! Üf! Ne yapıyorsunuz siz? Kaan delirdin mi sen? Ya delirdiniz mi siz?
Bu herif burada mı kalacak Yağmur?
Evet. Babam ev tuttu, burada kalacak Kaan.
Çok güzel Yağmur ya.
Kaan bak sonra konuşuruz. Zaten yeterince rezil olduk siteye. Hadi siz gidin.
Hadi, hadi.
Hadi hadi. Hadi. Bana bak. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Arkadaşım başlattı yani sevgilin.
Ya karşılık vermek zorunda mısın?
Karşılık versem hala yürüyor, konuşuyor olmazdı. Bak mis gibi sağlıklı çocuk.
Sen hep böyle ortalıklarda dolanacak mısın? Ha? Hem ne bu böyle koynundaki boynundaki taktığın ucuna mermi? Ne yapıyorsun? Aklın sıra etrafa korku mu salıyorsun?
Selametle.
Bana bak. Burada olmak istemediğini biliyorum. Hatta buradan gitmek için neler yaptığına da şahidim. Ama benim çocukluğumun geçtiği yerlerde elini kolunu sallayarak dolaşman hoşuma gitmiyor. Anladın mı? Uzak dur. Arkadaşlarımdan, ailemden, kardeşimden. Anladın sen.
Ya sen ne anlatıyorsun? Benim canım burnumda zaten. Yemişim seni de, aileni de, arkadaşlarını da. Manitanı da.
İyi.
Var git yoluna, sizinle işim yok benim.
Birbirimizi anladığımıza sevindim.
Bir dakika, bir dakika.
Sen böyle buraya gelip benim sinirlerimi hoplatmak zorunda mısın? Allah aşkına bir şey soracağım. Siz kimsiniz? Kapanmışsınız güvenlikli sitelerinize. Tepelerden yargı dağıtıyorsunuz. Az biraz çıkın sokağa ya. İnsan arasına karışın. Halkla bütünleşin biraz.
Görüşmemek üzere.
Bilmukabele.
Ha bak bu arada şu karşısı Sakız Adası. Hani doğru düzgün bir plan yapıp kaçmak istersen diye.
Sakız.
Bunun ne işi var burada?
Ha? Ne?
Ne işi var?
Nerede o?
Hı?
Tamam alıp gideceğim şimdi.
Benden bir şans istedin. Ne olduğunu bile sormadan razı oldum ama inan şu çocukla birlikte dibimizdeki evi tutmak olduğunu tahmin etmiyordum.
O çocuğu niye yanımdan ayıramıyorum biliyorsun ama değil mi?
Biliyorum. Annem üzülmesin diye bir şey demiyorum. Ama şu çocuk yüzünden en ufak bir şey daha yaşarsak annem üzülürmüş falan dinlemem, her şeyi anlatırım ona göre.
Tamam anladım tamam. Yine de çok teşekkür ederim sağ ol. Ama ben o evi size de yakın olmak için tuttum. Biliyorsun değil mi?
Annem boşanıyorum dedikten sonra mı? Çok iyi ya. Size iyi tatiller.
Yağmur. Sence annenle bir şansımız var mı?
Hiç sanmıyorum. Bu enkazı kaldırman zor.
Senle?
Ben içimdeki her şeyi söyledim. Hiçbir şey kalmadı sana.
Belki bir gün ben de içimdekileri dökerim. Şöyle baba kız karşılıklı bir dertleşiriz.
Sen misafirine sahip çık. Yeter. Uf, Kaan aç işte yani. Anne, sen dışarı mı çıkıyorsun? Hayırdır?
Niye? Çıkamaz mıyım?
Ha yok canım, çık çık da çok güzel olmuşsun.
Yok ya. Eniştenin teknesinden bir şey alıp restorana götüreceğim. Çok yoğunlarmış, gitmişken de oturayım dedim. Öyle azıcık süslendim yani, bir şey yok.
Hı.
Ya kırk yılda bir canım bir şey çekti ya. Allah Allah. Ayakkabılarımı unuttum ben yukarıda.
Anladım. Anladım, tamam. Tamam, yürüyorum ben. Taksicilerin siteye girişini yasaklamışlar. Topuklularla yürü şimdi kolaysa çıkışa kadar. Niye gözünü dikip bana bakıyorsun öyle sürekli?
Yani o topuklulara alışsanız iyi olur. Ofise tutunca sürekli yürüyeceksiniz avukat hanım.
Evet.
Anne sen iyi misin? Ya böyle bir garip gibisin, bir şeyin yok değil mi?
İyiyim. Normal.
Yani ne bileyim, babam yeni evi tuttu, hiç konuşamadık. Ne diyorsun? Sanki sen de böyle bir şok oldun.
Ben niye şok olayım Yağmur? Baba sonuçta misafiri var. Bizden de uzak kalmak istememiş. Ev tutmuş.
İyi tamam, senin için bir sorun yoksa okey.
Benim için sorun yok. Ben oyalama beni. Ben çıkacağım. Tamam mı? Altay yukarıda odasında, yarım saat sonra onu bilgisayarın başından kaldır, tamam mı? Acıkırsanız dolapta yemek de var. Yatmadan önce salon ışıkları açık kalsın, tamam mı? Ben çıkıyorum. Hadi başka da bir şey de yoktu. Tamam hadi. Bay bay.
Ah.
Aa Naz, Naz geldi. İyi sıkılmazsınız.
Oo, teyzoş, bu ne güzellik. Mua, mua. Ay ay ay.
Aman yok be.
Eniştem için mi süslendin böyle?
Hayır.
Kadınlar kendileri için süslenir Naz, yani artık bilmiyorsan öğren.
Hmm, çıkarma çıkarma geç.
Zaten öylesine söylemiştim ben de.
Tamam hadi çıktım ben. Görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüyorum.
Selam söyle.
Eğlenceler teyzoş. Size de. Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Nereye?
Ta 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 tam. Zoom hem de V I P pass. Hadi be Kuzi. Bak Zoom diyorum, V I P pass diyorum. Sensiz vallahi içime sinmeyecek.
Ben siz içine mi sinmeyecek yoksa teyzem izin mi vermeyecek?
Ay aşk olsun ya. Ne alakası var? Hem ben bir yere gitmeden ilk sana uğramıyor muyum?
İyi tamam gidelim.
Gerçekten mi?
Ama ben önce bir üstümü değiştireyim.
<laughs>
Oo, kuzenlerin en iyisi.
Tamam Naz.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Ya Selim eniştenin misafir çocuğun adı neydi? Akgün müydü?
Hadi batsın Naz.
Aslında çocuğa biraz ayıp oldu biliyorsun değil mi? Önce hırsız muamelesi, sonra Kaan'ın tavırları falan. Ya baktığında çocuk bir şey yapmadı.
Kaan'a saldırdı Altay'ın doğum gününde Naz. Daha ne yapsın?
Ama orada biraz Kaan'ın da suçu var.
Dur sen süremezsin. Acaba diyorum. Onu da mı çağırsak bu akşam? Hem babanın misafiri jest olur.
Asla Naz. Ya bak onu çağıracaksan ben gelmiyorum. Baştan söyleyeyim.
Neden bu kadar parladın ki bir anda?
Hoşlanmıyorum o tipten.
Tamam. Anlaşıldı. Çağırmıyoruz. Sadece bir fikirdi.
Tamam o zaman ben Altay'a haber vereyim. Çıkalım.
Sonra devam ederiz biz.
Kaan ben seni kaç defa aradım.
Ne zaman? Sahilde beni öpüp gittikten sonra mı? Yoksa ben seni on defa aradıktan sonra mı Yağmur?
Tamam sen de benim telefonlarımı açmamışsın. Ödeştik sayalım.
Ya bu aynı şey değil Yağmur. Sen o herifin peşinden gittin, bir daha da dönmedin. Ya aradım bekledim kızım, ben seni bütün gün merak ettim.
Kaan telefonumu sessize almışım. Dalgındım yani. Ne ne var? Ne var bunda bu kadar büyütülecek?
Ne derdi var onun seninle?
Ya bırak salağın teki işte yani.
Kaza yaptığında yanındaymış ama o salak senin.
Evet. Evet çünkü ben Çeşme'ye markete gittim alışverişe. Onunla karşılaştık. Babama gideceğini söyledi. Ben de iyiliğimden arabaya aldım. Sonra da kaza yaptık. Bu, bu, bu kadar yani. Ne bu Kaan? Ne, ne? Kıskançlık mı yapıyorsun sen?
Saçmalama, ne kıskançlığı.
İyi tamam. Tamam artık kapatalım şu konuyu yani. Bak Naz'la da geldik. Eğlenmeye gidelim. Lütfen. Kıracak mısın beni?
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Taş gibi çocuğu ektim. Burada Kaan tribi seyrediyorum. İnanılmaz.
Hadi.